Bu Afganistan'da kol bacak kesenler, boyun kesenler, biz haklıyız diyorlar. Bak sırf kadınlara olan nefreti yeterli görüyor. Bu kadar kadından nefret edenlerin biz bunun yanına koymayız diyor adam. Yani kadına her şey yasak ve her yönde aşağılanıyor.
Evet.
Dehşet verici bir durum var. Yani saysak sabaha kadar sayarız. Kaşını alan cehennemdedir diyor. Peruk takan cehennemdedir. Yüzünün tüylerini alan cehennemdedir diyor. Erkekle konuşan cehennemdedir. Altın giyen cehennemde oluyor. Müzik dinleyen cehennemde.
Dövme yaptıran,
Dövme yaptıran cehennemde. Satranç oynayan, dama oynayan hepsi cehennemde.
ressam, resim yapan.
Ressamlık, şairlik, her şey. Heykel, resim, fotoğraf çektirmek, eve televizyon getirmek.
Satrançı izleyen de diyor domuz yemiş gibi harama girer diyor. İzleyen.
İzlemek de aynı hükümdedir diyor. Ya felaketin, bak üç yaşında kız çocuğunu adam tahrik edici görüyor. Amcasının yanına sakın gelmesin diyor. Bacağı açık olarak diyor. Tahrik olur amcası diyor. Ya kardeşim dünya bunu duysa cinnet geçirir insanlar ya. Demokrasi diye bir şey yok diyor bak. Pantolon giyen kafirdir diyor kadınlara.
Kadınlara evet.
Gazete resmi bile olmuyor. Resim hiçbir şekilde olmaz. Onların inancına göre. Haram.